Şimdiki oyunumuzun ismi de Neşeli Bardaklar oyunu. Bardaklardaki şekilleri hızlı bir şekilde yapan bu oyunu kazanır. En az 2 oyuncuyla oynanan Neşeli Bardaklar oyunu en fazla 6 oyuncuyla oynanabilir. Gördüğünüz gibi bir zilimiz var. Hızlı olan, yani doğru yapan zile basar ve doğru yapıldığını diğer tarafından kontrol edilir. Eğer doğruysa kartı alır. Oyun sonunda en fazla kartı alan oyunu kazanır. Evet, oyunda anlatmıştık. Bu renklerden her birinden 6'şer tane var. Mesela 6 tane mavi, 6 tane siyah, 6 tane yeşil, 6 tane kırmızı, 6 tane de sarı renkli bardağımız var. Yani 6 kişi oynayabilir. Şu anda ben birer tane çıkardım kendim için, size oyunu anlatmak için. Bir tane de zilimiz var. Şimdi kartlarımız da burada. Kartlarımızı çevirdiğimizde iki taraflı, ben bu tarafa göre bakıyorum. Şimdi bakıyorum çocuklar. Yeşil var. Yeşili koyuyorum. Hemen hızlı olan kazanacak. Biraz hızlı olmam lazım. Sonra sarı buraya. Sonra mavi buraya. Evet. Sonra yeşil buraya. Sonra siyah buraya. Yaptığım anda hemen ne yapıyorum? Zile basıyorum ve kartı alıyorum. Çocuklar arasında dikkat edin çocuklar. Boşluk varsa boşluk olmasına dikkat ediyorsunuz. Eğer boşluk yoksa birleşik yapıyoruz. Şimdi şekillerde daha iyi anlatacağım ben size. Evet, yeni kartımı açıyorum ve açtım. Evet, gördüğünüz gibi çocuklar üst üste. O zaman hemen yapıyorum. Sarı, mavi, yeşil, kırmızı, siyah. Evet, bitirdim. Gördünüz mü çocuklar? Evet, burada da sarı, mavi, kırmızı, yeşil, kırmızı, siyah. Doğru mu? Bakıyorum. Doğru. Hemen zile basıyorum ve bu kartı da almış oluyorum. Şimdi yeni bir kart açalım. Evet, bu kartımızda tabii ki hızlı olacağız. Hemen diyorum. Sarı, kırmızı üst üste. Evet, sonra mavi, yeşil üst üste. Hemen yaptım. Yanına arasında boşluk var. Dikkat edin çocuklar. Sonra siyah. Hemen zile basıyorum ve kartı alıyorum. Bu şekilde oyunumuzda oyun kartları bitene kadar oynanır. En az 2 kişiyle oynanır dedik. En fazla 6 kişiyle. Oyunun sonunda en fazla kartı kazanan kişi, alan kişi oyunu kazanır. Hepinize iyi oyunlar. Görüşürüz.